Ya siz dalga mı geçiyorsunuz ya? Komik bile değil. Bu nasıl bir yüzsüzlüktür ya? Edrolularla kafa mı buluyorsunuz? Bunun adı bir nevi provokatörlüktür. Akli melekeleriniz yok mu ya? Bunun adı cesaret midir? Bunun adı siyaset midir? Bunun adı ikiyüzlülüktür. Bu gerçekten bir provokasyondur. Sen Edrolulara, Edremitlere, Edremitspor'a meydan mı okuyorsun Serkan Sarı? Sen yürek mi yedin? Bizim biliyorsunuz Edremitspor'umuzun geçen hafta olay olmuştu Serkan Sarı'yla ilgili. Biz de pazartesi günü geçen hafta yine Gündem Özel'de belirtmiştik Serkan Sarı'nın taraf tutarak, yani Balıkesir Milletvekilliği statüsünü unutup Burhaniye Milletvekilliğini yaptığını söylemiştik. Bununla ilgili kendisini de uyardık. Dedik ki Sayın Sarı, o an için oradaki o atmosferde gaza gelmiş olabilirsiniz. Boynunuzu atkı, Burhaniye Spor'un atkısı takılmış olabilir ama siz Edro'yu, Edremitspor'u öteleyerek ve Burhaniye'nin milletvekiliymiş gibi, Burhaniye milletvekili tabii yok Burhaniye'nin ama yani Burhaniye'li olmak, Burhaniye Spor'la ilişkili olmanız ve Burhaniye Spor'u alkışlamanız doğru bir hareket değil. Balıkesir milletvekilinin Edremitspor'u, Edroğulları bir tarafa koyup da Burhaniye Spor'u alkışlayıp kaşkolu takması Edremitspor'un da Edremitlerin de çok zoruna gitmişti. Hem Edremitsporlular hem Edremit'i hem de Edroğulları mahcup ettiniz ve ihanet ettiniz yani. Cümlenin doğrusu bu. Çünkü Balıkesir milletvekilinin Burhaniye Spor'un galibiyetini alkışlayıp kaşkolunu takması Edroğullara da Edremitspor'a da Edremitlere de hakarettir. Edremit halkının oylarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçildiniz. Yoksa gerçi siz ikinci sıradaydınız, yine seçildiniz ama üçüncü sıradaki Deva Partili biliyorsunuz geçen gün istifa etti. Yani kontenjan verdiniz Deva Partisi'ne ama adam istifa etti. Zaten Balıkesirli onun yüzünü görmedi 2 yıldan beri. Sizin yüzünüz de böyle provokatif olaylarda görüyor Serkan Sarı. Fakat Edro dünkü maçta Serkan Sarı'ya cevabını da verdi. Yaptığı hareketin karşılığını da fazlasıyla gösterdi. Serkan Sarı'nın geçen hafta yaptığı o uygunsuz davranıştan ötürü özür dilemeyip hiçbir şeye saymadan Edremitspor'un kaşkolunu boynuna geçirerek çıktı Edremit stadında seyirciyi selamladı. Ya siz dalga mı geçiyorsunuz ya? Siz bizi hafızasız mı sanıyorsunuz? Kaldı ki üzerinden sadece bir hafta geçti. Siyaset mi yapıyorsunuz? Politika mı yapıyorsunuz? Ama siyaset anlayışının sıfır olduğunu biliyorum. Evet, politika yapıyor olabilirsiniz. Çünkü politikanın kelime anlamı ikiyüzlülüktür. İki yüzlülüğünüzü dün Edro'nun kaşkolunu boynunuza takıp taraftarın içerisine girmeye çalıştığınız ve karşılığında da Edroluların, Edremit sporlarının size verdiği cevabı biz şimdi Edremit Haber Ajansı olarak Edremit'in önüne getiriyoruz. İkiyüzlülük. Ve bunu en iyi de Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili Serkan Sarı başardı. Bu ikiyüzlülük siyasette sürekli olur ama Serkan Sarı'nın bir hafta içerisinde bir yüzünü, hemen akabindeki hafta içerisinde de ikinci yüzünü göstermesi hakikaten çok samimi söylüyorum, trajikomik bile demekten ar ediyorum. Komik bile değil. Bu nasıl bir yüzsüzlüktür ya? Siz Edremitli'yle, Edremit Spor'la, Edrolularla kafa mı buluyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Bakın bu hareketleri görelim, söylemlerimiz devam edecek. Edrolular Edremit Spor'a babadır, atadır, çatıdır. Balıkesir Milletvekilinin Burhaniye Spor'a taraftar olması, Burhaniye Spor'un kaşkolunu boynuna atması ve onları alkışlaması, onlara efendime söyleyeyim destek vermesi Edremit Spor'u da Edroluları da çok üzmüştür. Bunu kaşkolla ve bariz bir şekilde Edroluların önünde yapmamalıydı Serkan Sarı. Bunun hesabını Edrolular sizden soracaktır. Ne zaman? Seçim geldiği zaman. Balıkesir'i seviyorsanız, Edremit'i seviyorsanız yarın çıkın sayfanızdan özür dileyin. Özür dilerseniz ben de bugün size saydıklarımı peşinen geri alıyorum. Ama sende o yürek var mı yok mu bilmiyorum.
Evet, şu anda Serkan Sarı yuvarlanıyor. Evet. Tribünlerde şu anda Serkan Sarı yuvarlanıyor. Evet, çok büyük tepki var Serkan Sarı'ya şu anda. Taraftar Serkan Sarı'yı istemiyor.
Tabii isyanlar. Çimlere atladı, çimlere. Burhan yedi.
Evet. Serkan Sarı şu anda Edremitspor maçının önüne geçti. Şu anda evet. Evet, şu anda evet. Evet. Bir Serkan Sarı'nın gelmesi nelere mal oldu görüyorsunuz. Sevgili arkadaşlar. Şu anda tribünü karıştırdı. Herkes karıştırdı.
Biz geçen hafta pazartesi günkü Serkan Sarı'nın Edremit'e yaptığı ihaneti işledik. Aradan bir hafta geçti. Daha Edremit sporluların, Edremitlilerin konudaki bakış açıları ve üzüntüleri daha %1 dahi eksilmezken Serkan Sarı bir cüret gösterip, bakın cüret bu cürettir biliyor musunuz? Kaşkolunu boynuna takıyorsun Edremit Spor'un. Bir hafta sonra, bir hafta önce Burhaniye ve bir hafta sonra gelip Edremit'te Edremit Spor'un kaşkolunu boynuna takıyorsun ve dönüp Edrolları selamlamaya çalışıyorsun. Sen daha stada girer girmez, tribünlere doğru girer girmez Edrolların itirazıyla karşılaştın. Edrollar istemediğini söylediler. Edrollar sana dışarı dışarı diye tempo tuttular.
Bakar mısınız? Yani bunun adı bir nevi provokatörlüktür. Bunun adı bir nevi Edremit stadına gelip bir hafta önce yaptığın hakaretin, ihanetin Edrolların karşısına çıkıp iki eve elini havaya kaldırıp selamlayarak daha çok tahrik ettin. Bakın orada Edremit sporlular, diğer taraftarlar sağduyulu davranmasalardı, düşünebiliyor musunuz? Arkadaş hala direnmiş, orada durmaya çalışıyor. Sonra ortalık daha çok karışıp seyirci ve Edrollar birbiriyle karşı karşıya gelmeye ramak kala dışarı çıkıyor. Diğer seyirciler Serkan Sarı'nın başına bir şey atsaydı, herhangi bir fiili durumda bulunsaydı ve Serkan Sarı orada zarar görseydi, oradaki hengamede seyirci ya da Edrollar zarar görseydi, bunun hesabını kim verecekti Serkan Sarı? Ya sizin hiç akli melekeleriniz yok mu ya? Edremit Spor'un karşısına, Edrolların karşısına ve seyircinin karşısına nasıl çıktınız? Bunun adı cesaret midir? Bunun adı siyaset midir? Siyaset değildir. Bunun adı ikiyüzlülüktür. İşte birinci yüzünü Burhaniye'de gösterdin. Burhaniye'yi destekleyip kaşkol takarak Edremit Spor'un yenildiği bir maçta. Bu hafta da çıktın geldin, güya akıllısın, güya siyasetçisin, güya aklın var. Edremit kaşkolunu haftaya takarım, Edremit'in stadında nasıl olsa maç, giderim oraya. Edrollular da beni alkışlar. Oradaki seyirciler de beni alkışlar. Ben de telafi etmişim. Hem Edremit'i gönlünü yapmış olurum. Zaten Burhaniye'nin gönlünü bir hafta önceden yapmıştım. Bu gerçekten bir provokasyondur. Kötü bir manzarayla, bir kavgayla, bir hengameye düşürüp Edremit'i karalamaktı Serkan Sarı'nın niyeti. Asla bir iyi niyeti yoktu burada. Serkan Sarı tamamen Edroluları, Edremitlileri, oradaki seyircileri birbirine düşürerek bir hengama, bir kavga, bir gürültü çıkarttırıp kendinden ayradan sıyrılacaktı. Edremit zaten bunların yüzünden sürekli kötü anılıyor. Bir de bu şekliyle gündeme gelecekti. Bence bu Edremit'e Serkan Sarı'nın Burhaniye Spor'un kaşkolunu takıp alkışladığı zamandan 10 kat daha zarar vermiştir. Sen Edrolulara, Edremitlere, Edremit Spor'a meydan mı okuyorsun Serkan Sarı? Sen yürek mi yedin? Bir hafta önce tepkisini aldığın taraftarların, Edroluların karşısına bir hafta sonra dalga geçmek için mi çıkıyorsun? Siz bu memleketin milletvekili misiniz? Yoksa siz provokatör müsünüz? Sizin işiniz ne? Mehmet Ertaş belediye başkanımız yanında yok, doğruyu da yaptı. Burada Mehmet Ertaş'ı da tebrik ediyorum. Eğer Mehmet Ertaş Serkan Sarı'yla, ilçe başkanıyla o stadı terk etseydi, bence Serkan Sarı'ya yapılmış bu protestonun 10 mislini Mehmet Ertaş'a yapardılar.
Doğru davranmış. Seyircisinin, Edremitli'nin aynı zamanda da Edrolların yanında olarak en azından tansiyonu düşürmüştür. Siz provokasyonlarınızı gidin başka yerde yapın Serkan Sarı. Siz gidin Türkiye Büyük Millet Komisyonlarda provokasyon yapın. Zaten yapıyorsunuz. Sen Balıkesir milletvekili olmuştun ama sen Edremitli'yi ve Edrolları tanıyamamıştın Serkan Sarı. Senin daha 100 fırın ekmek yemen lazım Edremit'i tanıman için. Burası Edremit. Buradan çıkış yok Sarı. Kusura bakma. Sen Edremitli'yi oradaki 1000-1500 seyirciyi birbirine düşürmek için gelmişsin. Yoksa Gezi olayları gibi buradan da mı bir olay başlatmak istiyorsun maç olayları diye? Böyle bir niyetiniz mi var? Ağa babalarınızdan aldınız mı o talimatı? Ama merak etmeyin. Edremit halkı da, Edremit sporcusu da, Edremit'in gençleri de, Edrolular da sağduyulu ve Edremit severlerdir. Sizin bu provokasyonlarınıza gelmez. Sizin bu düşüncesizce, fütursuzca davranışınıza karşı şiddetle karşılık vermediler. Çok demokratik bir biçimde dışarı dediler, defol dediler, istemiyoruz dediler. Bu üç cümle size yeter de artar da. Siz bir daha Edremit'e gelmeyin Serkan Sarı. Bence Serkan Sarı birinci hafta, yani geçen hafta söylediğimizi dinlemedin. Bari bu hafta, yani bu provokatörlüğe soyunduğun hafta özür dile de biz de senin adına özür dileyelim bu ekranlardan. Çok yazık. Özür dileyip hata yaptığını kabul ederse ben Edrolların da, Edremitlerin de, Edremit Spor'un da gönüllerinin geniş olduğunu biliyorum. Hemen affedeceklerdir. Bir özür yayınla, Edrolların da gönlünü al. Biz seni yine içimize sığdırırız. Yeter ki sen erdemlik göster. Çünkü özür de bir erdemdir. Ha bu erdemliği yapabilecek erdemin var mıdır? Onu da bilmiyoruz.